Hush, little baby.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsra. Bugün sizlere anlatacağım güncel bir olay, yaklaşık yani bu videoyu çekmemden 2 hafta önce gerçekleşmiş bir olay. Amerika Teksas'ta gerçekleşen bir lanetli bebek haberi. Bu hikaye gerçekten çok enteresan. Daha doğrusu bu yaşanmış olay çok enteresan. Ancak bu hikayeme geçmeden önce sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Videonun başından da anlayacağınız üzere bir çekiliş yapıyorum ve çok heyecanlıyım. Evet, bu benim ilk çekilişim olacak ve bu çekilişte size ne hediye edeceğim? Sizin için özel olarak hazırladığım gizemli bir kutu hediye edeceğim. Gizemli kutumuzda gerçekten çok güzel, yani benim çok sevdiğim ve korkuyu seven, korku hikayelerini seven herkesin hoşlanacağı bir kutu hazırladım. Gerçekten bunun için çok mutlu ve heyecanlıyım. Bu kutuyu, gizemli kutumu gerçekten çok çok sevdim ve gerçekten eğer bana böyle bir kutu gelseydi çok mutlu olurdum. Bu kutuyu hazırlarken gerçekten o kadar heyecanlandım ve mutlu oldum ki yan tarafa gizemli kutumla fotoğraflarımı koyacağım. Aynı şekilde eşim Doğan da çok heyecanlandı. O da benim gibi. Gerçekten çok uğraştım ve beni mutlu eden bir gizemli kutu oldu. Çekilişe katılım kurallarından ve hazırladığım gizemli kutum için, İsra'nın gizemli kutusu için hazırladığım ufak bir jenerik var. Onu da videonun sonunda paylaşacağım. Eğer direkt oraya atlamak istiyorsanız da dakikayı buraya yazacağım. Direkt katılım kurallarına ve muhteşem ötesi harika jeneriğime ulaşmak için oraya gidebilirsiniz.
Gerilim. Hepsi bu kutuda. İsra'nın gizemli kutusu.
Evet, şimdi bu lanetli bebekle ilgili yaşanan tuhaf olaya geçelim. Ancak önce ne yapıyoruz? Kanalıma <laughs> abone oluyoruz. Kanalıma abone olduğunuzda aşırı derecede çok fazla mutlu oluyorum. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, eğer kanalıma abone olup bildirimleri açtıysak başlayalım. Kuzey Teksas'ta bir belediyenin binasının önünde yer alan bankta bir tane korkunç görünümlü bebek bulundu. Ve bu bebek ve bebeğin bulunduğu bank kısa bir süre içerisinde trend oldu ve insanların favori mekanı haline geldi. Keller şehri belediye binası çalışanları bulunan bu bebekle ilgili Facebook hesaplarında bir yazı paylaştılar. Belediye çalışanları bu bebeğe isim verdiklerini ve isminin Victoria dönemi cinayet bebeği olduğunu söyledi ve kısaca bebeğe Vicki M dediklerini söylediler.
Aynı zamanda bu bebeğin fotoğraflarını çekerek hem Twitter hem de Facebook hesaplarında paylaştılar. Daha sonrasında yaptıkları araştırmada kamera kayıtlarında bir grup genç kızın akşam saat 9'da banka gelip bu bebeği bırakıp sonra da gittiklerini gördüler. Dediğim gibi belediye hem Twitter hem Facebook hesaplarında bu bebeği paylaştılar ve paylaştıklarında yazdıkları açıklama ise şu şekildeydi. Normalde belediye binasının içindeki buluntu eşyalarının arasına koyardık ama neyse. Eğer Victoria dönemine ait korkutucu cinayet bebeğini arıyorsanız ki biz ona Vicki M diyoruz, kendisi burada Keller Belediyesi'ni ziyaret ediyor. Ön taraftaki bankta öylece oturuyor ve büyük ihtimalle önünden geçen herkesi lanetliyor. Normalde üzerine çok fazla düşüneceğimiz bir durum değil ama The Craft, Annabelle ve Child's Play yani Chucky'nin filmlerini izledik ve bu yüzden Keller Kamu Güvenliği'nden destek isteyeceğiz. Hükümetin bu esprili paylaşımının ardından gerçekten insanlar merak edip bu lanetli bebeği, Victoria dönemi cinayet bebeğini yani Vicki M'i ziyaret etmek için bir sürü insan gelip kendisiyle selfie çekmeye başlıyor. Daha sonradan emniyet destek olmak için gerçekten geliyor ve polisler bu durumla ilgili paylaşımlar yapıyor.
312, what's your status?
Dispatch, I'm on scene. I don't see any scary doll around here.
312 status update.
I'm 10-4. I'm just going to stand by for a little bit, see if anything comes up. Dispatch 312. I'm going to go ahead and clear. I wasn't able to find anything. Possibly a prank.
Dediğim gibi insanlar bunu bir oyun gibi görüyor. Hem polisler hem de belediye çalışanları bu gizemli bebekle ilgili bayağı bir paylaşım yapılıyor ve bebek trend haline geliyor. Bu olaydan birkaç gün sonra bir kadın iletişime geçiyor ve bu bebeğin kızı Lucy ve birkaç arkadaşı tarafından bırakıldığını söylüyor. Lucy'nin annesi aynı zamanda polisleri bu bebeğin arkadaşlarının evinden birinde bulunduğunu söylüyor. Ancak kimsenin bu bebeğin nereden geldiğini hatırlamadığını ve hiçbir şekilde bebeği daha önce görmediklerini söylüyor. Ve bu kızların ailelerinin hiçbiri bu bebeği evlerinde tutmak istemiyordu. Bu yüzden kızlar bebeği alıp kilise gençlik grubundan dönerken bankın üzerine şaka amaçlı bebeği bırakıyorlar. Lucy'nin annesi ise bebeğin bu kadar büyük bir olay olmasına ve insanların paylaşıp bir viral haline gelmesini anlamadığını söylüyor.
Why did they drop it off? Is it cursed? If this is yours, you know where to pick it up. We still have questions.
Ancak birkaç gün sonra bebek ortadan kayboluyor. Keller Belediyesi bu durumla ilgili yine bir tweet paylaşıyor ve tweetinde bebeğin ortadan kaybolduğunu ve gerçek boyutlu insan boyutunda bir şeye dönüştüğünü söylüyor. Tweette şunu söylüyor: etkilenip etkilenmeyeceğinizi ya da korkup korkmayacağınızdan emin değiliz. Ürkütücü Victoria dönemi cinayet bebeğimiz ortadan kayboldu ve onun yerine yaşayan bir versiyonu aldı. Bu olayın üzerinden dediğim gibi 2 hafta kadar bir süre geçti. Ancak hala bebeğin nerede olduğu ya da bebeği kimin aldığı bilinmiyor. Ya da ilk başta bu bebek nasıl ortaya çıktı? Arkadaşlarının evine, Lucy'nin arkadaşlarının evinde nasıl bulundu? Bununla ilgili de bir bilgi yer almıyor. Evet, hikayemiz bu kadardı. Çok kısaydı zaten. Daha doğrusu hikaye değil de bu birkaç hafta önce yaşanmış bir olay. Ben de bakarken haberlere gerçekten ilgimi çekti ve dedim ki bence bunu kanalımda paylaşmalıyım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim gerçekten çok çok hoşuma gitti. Özellikle belediyenin bu esprili tavrı, aynı zamanda emniyetin de bu videosu gerçekten çok çok eğlenceliydi. Umarım siz de en az benim kadar eğlenmişsinizdir. Ancak bir o kadar da ürkütücüydü. Gerçekten bebek nerede, nasıl kayboldu, kim aldı ya da ve en başta bebek nasıl ortaya çıktı ve bebeğin tipi, Allah, gerçekten çok korkunçtu. Evet, şimdi dönelim bizim bu muhteşem çekilişimize. İsra'nın gizemli kutusu.
Gizemli kutu. Gizem. Heyecan. Korku.
Gerilim. Hepsi bu kutuda. İsra'nın gizemli kutusu.
Kutuyu ilk aldığımda ne mi yaşadım? Gizem, karanlık, korku ve en önemlisi de heyecan. Hepsi tek bir kutudaydı. Hepsi tek bir kutudaydı. Bu kutunun elime bedava geçmiş olması ve bu kutunun inanılmaz gizemli olması beni çok cezbetti. O gece, yani kazandığımı öğrendiğim o gece sabah kadar uyuyamamıştım. Lanet olası kargonun bir an önce gelmesi için Tanrı'ya yalvardım. Ve sonunda o gün geldi. Kargo artık elimdeydi. Kutunun içerisinden neler mi çıktı? Asla söyleyemem. Ancak şunu unutmayın ki bu kutu gizem, gizem, gizem ve korku. Her şeyi barındırıyor.
Sürpriz.
Kutuyu ilk aldığımda aslında fazla bir şey beklemiyordum. Gizemli bir kutu. Sadece bir merak uyandırmak için yapılmış saçma bir şey. Ancak kutuyu aldığımda gözlerime inanamadım. O kadar heyecanlandım ki sevinçten çığlık atmaya başladım. Gizemli kutu anlatılmaz, yaşanır. Sizin de olmalı.
Abone ol. Hepsi bu kanalda. Gizemli kutuya sen de sahip olabilirsin.
Suratın kapanıyor ama.
Siktir ya. Ah siktir. Çok iyi.
Çekilişimize katılmak için YouTube kanalıma abone olmanız gerekiyor. Aynı zamanda Instagram'dan da beni takip etmenizi rica edeceğim. Instagram hesabımı da buraya koyuyorum. Hem YouTube kanalıma abone olup hem de Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Bir de bu videonun altına katıldım yazıp bir tane de bir korku emojisi istiyorum. Aynı zamanda Instagram'dan da bir post paylaşacağım bu çekilişle ilgili. Postumda zaten açıklama yapacağım. Yaptığım açıklamaya göre postun aşağısına yorumda bulunabilirsiniz. Beni dediğim gibi Instagram'dan kesinlikle takip etmeniz gerekiyor ve postu görmeniz gerekiyor. Posta yorum yapmanız gerekiyor. Çünkü kazanan kişiyi Instagram'dan açıklayacağım. O yüzden mutlaka bekliyorum. Umarım gizemli kutum gerçek bir korku aşığına gider. Gerçekten çok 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 heyecanlıyım. Umarım siz de beğenirsiniz. Evet, videomu kapatmadan önce kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.